Bakın burada şart olarak bize neyi veriyor? Gerçek sayı diyor. Yani bir tam sayı gibi düşünmeyeceğiz bunu. Şimdi birincisinin şuna bakalım öncelikle dostlar. 3 üzeri 2 midir? 9. Evet. A eksi 1 yazdım mı? Evet. 3'ün 3. kuvveti de 27 gelir. A artı 2 gelir. Şimdi bunları dağıtırsam 2A eksi 1 pardon eksi 2 küçüktür 3A artı 6. Şu tarafa gönderiyorum. A buradan ne geldi? A sayısı arkadaşlar eksi 2'nin yanına gönderirsem eksi 8'den büyük geldi. Şurada bir dursun bakalım bu. Eksi 8'den büyük geldi. Şimdi şuna bakacağız. Arkadaşım dikkat edersen bu 3 bölü 5 mi? 3 bölü 5. Bu 125 bölü 7. Soldaki rasyonel ifadem 1'den küçükken sağdaki rasyonel ifadem 1'den büyük. Bu tarz durumlarda ben 1'e göre işlem yapıyorum. Yani ben bunu 5 bölü 3 üzeri eksi b eksi 1 yazabilir miyim? Çok da güzel yazarım. Yazıyorum arkadaşlar. Yani eksi b eksi 1 küçük eşittir diyorum. Bu 5 bölü 3'ün 3. kuvveti olduğu için bakın 3. kuvveti o zaman 1 eksi b ile çarpacağım. 3 eksi 3b geldi. Harikayız. Sol tarafa atalım arkadaşım. 2b geldi. Sağ tarafa atalım. Buradan ne geldi? Hop 4 geldi. 2'ye böldüğüm zaman b küçük eşittir 2 geldi. Şimdi zurnanın son deliğine gelelim artık. Bize diyor ki 2a eksi b ifadesinin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Arkadaşım buradan 2a'yı küçük alacağız. B'yi büyük alacağız. B'yi büyük almaktaki kastımız ne? Bunu 2 gibi düşünelim. 2 alacağız. Bize buradan bir de 2a demiş arkadaşlar. A ve B gerçek sayısı dediği için ben bunu 2 ile çarparsam eksi 16 2a gelir. Eksi 16'dan büyük gelecek. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Hocam burada niye eksi 7 almadık? Yukarıda diyor ki gerçek sayı diyor. Gerçek. Yani bu 7,5 da olabilir. Eksi 7,5 da olabilir. İlla eksi 7 olacak diye bir şey yok yani. Şimdi 2a burada tam sayı olabilmesi için ben buna ne yapıyorum? Eksi 15 veriyorum. Çünkü eksi 15 eksi 2 artık cevabımız eksi 17 geldi. Bence güzel bir soruydu.